Değerli izleyenler, şu anda Balıkesir'in içme suyu ihtiyacını karşılayan İkizcetepeler Barajı'nın yanındayız. Evet, barajla ilgili kısa bilgi vermek gerekirse Selimiye Barajı bin dokuz yüz doksanlı yılların başında yapıldı. Ve bu barajın suyunun yaklaşık yüzde seksen dördü içme suyunda kullanılıyor. Ancak şu anda barajın suları yüz metreye yakın çekilmiş durumda. Biz de bu tehlikeyi sizlere göstermek istedik, bu kuraklık tehlikesini. Yanımızda da Selimiye muhtarımız Hasan Dündar abimiz var. Evet muhtarım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Serdar Bey. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, malum görüyorsunuz işte e, iki bin on sekiz on yedi yıllarında bu yüzde doksan sekiz yüzde doksan yedi oranına, doluluk oranına iki yıldan beri e, yağmurların da kıt olması, hele hele bu sene e, şu anda yılbaşına yaklaşmışken e, daha tohumları dahi anca ekmemize rağmen e, şöyle toprağımızı doyuran, şimdi mesela zemeri ayı geldi. Bir hafta sonra zemeriye gireceğiz. Bugün ayın yirmi biri, yirmi dördünde, yirmi beşinde zemeriye gireceğiz. Toprağın zemeri demek soğuğun yerden gökten kaynadığı yıl demektir. Yani e, şey olarak su, toprak suya doyması lazım. Ama fakat şu anda e, kurak bir dönemden geçtiğimiz için mahsulleri dahi, tohumları, buğdaydır, arpadır, bunları ektiğimiz bile toprak e, üç dört gün önce olan yağmurla e, kurak bir dönem yaşıyoruz. Fakat e, insanların bu konuda e, evet barajda şu anda yüz yüz elli metre çekildi, yüzde elli seviyelerinde görüyorum ben takriben. Tam net de bilmiyorum ne kadar su var da. E, fakat kurak bir dönemden geçiyoruz. Geçen yıl dolduramadık. Ona rağmen e, bu yaz hiç yağmur olmadı ve şu yılbaşı zamanı geldi. Hala da e, toprak doymuş vaziyette değil.
Değil.
Tohumlarımızı bile yine ektik.
Evet, aslında Balıkesir bakarsanız yeraltı ve yerüstü suyu bakımından zengin bir şehir ama şu anda da ortada bir tehlike var. Bir kuraklık tehlikesi var.
Evet.
Dünyada denilen küresel ısınma tehlikesi var ve buna bağlı olarak da şehrimizde, ülkemizde ve dünyada bir kuraklık yaşıyoruz. Ee, tabii vatandaşlarımızın şu anda yapabileceği bir şey yok. Ancak şunu söyleyebiliriz vatandaşlarımıza. Suyu kullanma konusunda biraz tasarruf etmelerini söyleyebiliriz. Belki.
Evet, e, o konuda da e, katılıyorum Serdar Bey. Mesela e, kuraklık bir dönemden geçiyoruz ama insanlar da e, hiç kısıtlama yapmıyor. Aynı şeyde tasarruflu olması gerekiyor yani bir tarafta da. E, şu anda eğer yağmur olmazsa bir yıl daha idare eder ama bu barajı kaç yılda doldurabiliriz? İnşallah diyorum ki ben Ocak-Şubat aylarında yani yağmurun güzel olur. Yani bahar döneminde ne kadar da gelse toprak havalar ısınmaya başladığınca toprak suyu çekiyor. Fakat e, şu anda e, Ocak-Şubat aylarını görmek lazım. Cenab-ı Allah ya Rabbim verirse e, bakıyorsun bir gecede Antalya'da olduğu gibi Bakıyorsun çok hızlı bir şekilde de dolabiliyor yani. Bunu iki bin on sekiz yılında ve su almadı baraj, çok da saldılar aşağıya.
Evet. Şu anda arkadaşım Halis'ten de rica edeyim. Şöyle çalılıklara kadar gösterebilir. Yaklaşık su bu çalılıkların orada muhtarım herhalde.
Evet, evet. E,
yüz yüz elli metre civarında bir çekilme var. Şu an arkamda da görüyorsunuz beyazlıkları, karşıyı. Evet, bayağı bir çekilmiş.
evet.
E, tehlikeyi de burada e, görüyoruz.
E, mevcut olarak buraya akan dört tane e, Simav çayı gibi dört tane dere var. Fakat e, şimdi barajın dolmaması için Serdar Bey bir de e, Bereketli ve Bayat'ın Pınarlı mahallesi var.
Evet.
Buraya gölet yaptılar. Millemeyi önlemek için, yani barajı doldurmamak adına e, şu anda bakıyoruz. Gerçekten de akıllı bir iş yapılmış. Çünkü e, daha şey yaptığım vakit milliyor. Milleyince ne olacak? Dağdan inen toprak e, seviyesi barajın daralıyor. Derinlik mesafesi daralıyor. E, ondan dolayı e, akıllı bir çalışma yapılmış. Şu anda da yüzde elli seviyelerinde ama bu insanların suları tasarruf etmeleri lazım. Ve Altıeylül Balıkesir'in e, Balıkesir'i doyuran ve e, Türkiye'yi doyuran bir il gibi bakıyorum ben.
Hı hı.
Çünkü Altı Eylül'ün e, büyük köyleri var ovalarda. Buralara daha önceler içme suyu verilmiyordu. Şu anda mevcut yani Karamanköy, Balıklı, Ovaköy, Aslıhan, Aslantepecik buralara hem arazi sulaması için hem içme suyunu şebeke Pamukçu'ya mesela.
Evet, evet.
E, Pamukçu'da e, ilçe belediyeliğinden geldi, yani kasabalığından geldi, belediyelikti. E, velhasıl buralara da yetiyor. Su dolduğunda şu sizin az önce arkadaşımıza gösterdiğin yerde o musalla taşına kadar çıkıyor ama bu sene kurak bir dönemden geçiyoruz. İnsanlarımız suyu tasarruflu kullanmasında fayda var.
Evet.
Önümüzü görmemiz lazım ama Rabbin hala e, rızkımızı verir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü kış dönemindeyiz. Allah vericidir ama biraz da e, tasarruflu kullanırsak mümkünse çok iyi olur yani.
İyi olacak. Evet, bu barajdan, köyden geçimini balıkçılıkla sağlayan vatandaşlar var. Biraz önce bir balıkçı abimiz de köye balığa açıldı. Onu da gördük. Evet, muhtarımızın da dediği gibi gerçekten suyumuzu dikkatli ve tasarruflu kullanalım. Şu anda barajımızın suyu oldukça çekilmiş durumda ancak Allah'tan umut kesilmez. Dualarımız inşallah yağmurun bir an evvel yağması ve barajın dolması diyelim. Değerli izleyenler, İkizce Tepeler Barajı'nın diğer tarafındayız. Üzerinde bulunduğum yol Balıkesir-İzmir eski karayolu. Evet, şu anda gördüğünüz bu yol suyun yüzeyine çıkmış durumda. Göldeki çekilmeyi buradan çok daha iyi anlayabiliyoruz. Evet, dediğimiz gibi kuraklık Balıkesir ve tüm Türkiye'yi, hatta tüm dünyayı etkisi altına almış durumda. İnşallah dua ediyoruz bir an önce yağışların başlaması ve ayrıca şunu da tekrar belirtelim. Lütfen kullanım suyumuzu daha tasarruflu, daha dikkatli kullanalım. Herkese hayırlı günler diliyoruz burada.